E, tabii akşamki maç şu an çok önemli bir hale geldi. E, İtalya'ya karşı mağlubiyetimizden sonra. E, biz de desteklemek için buradayız. Burada da birçok Türk var. E, ümidimiz akşam milli takımın e, gerçek oyununu sahaya yansıtıp e, istediğimiz puan ve puanları alması ve pazar günü İsviçre maçıyla beraber de e, turu geçmesi. Gerçekten çok genç, iyi bir jenerasyonumuz var.
Türkiye'den geldik. Biz Kocaeli Kartepe ilçesinde oturuyoruz Türkiye'de. Dün geldik Azerbaycan Bakü şehrine. Şehri çok güzel bulduk. Azerbaycanlı kardeşlerimiz bizi çok güzel karşıladılar. Hava hava çok güzel. Kocaeli'den yağ, yağışlı havada çıktık oradan yola. Burada çok güzel bir havayla buluştuk. Maçın atmosferine bugün girdik. İnşallah hep birlikte buradan meydanda toplandık. Akşamleyin saat altı gibi de stada geçeceğiz. Bugün e, inşallah kazanmak için stadyumda olacağız hep birlikte.
Ben üç iki diye tahmin ediyorum. Bugün golleri atarsa bir, bir tanesini Kaan Ayhan'ı, iki tane de Burak'tan bekliyorum.
E, maç bir sıfır bitecek. E, golü de Cengiz atacak. E, yani aynen böyle.